Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eerskraft'ta arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir oyuncuya, yani eerskraft'taki herhangi bir oyuncuya arkadaşlık teklif etmek için oyuncuyu önce buluyorsunuz. ID ile olabilir, başka yolla olabilir. Ardından resmine tıklayarak açılacak pencereden arkadaş ekle düğmesini tıklıyorsunuz. Eğer o da kabul ederse oyuna arkadaş olabilir ve eerskraft oyununu beraber oynayabilirsiniz. Bu videomuzda eerskraft'ta arkadaş ekleme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda sizlere bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.